Arkadaşlar. Bekleyin. Ben bunu size çözeceğim. Vallahi kapalı tripodu çalıştırdım biliyor musun?
Diğer servis farklı yanına geliyor, bilginiz olsun.
Efendim?
Diğer servis farklı yanına geliyor, bilginiz olsun.
Okey, çok sağ olun. Teşekkürler. Hello guys. Hello. Şimdi diyeceksiniz ki abla neredesin? Neredesin? Yine, yine bir yerlerdeyim. Arkadaşlar bugün Ankara'dayım. Yarın da bu arada Ankara'da olacağım.
Çekmeyeceğim ya. Hayır. Yapmayacağım.
Yarın da Ankara'da olacağım. Ankara'daki okullara güzel bir sürpriz yapmaya gelebilirim.
Kalem olsa ben bugün başlarım. Kalem yok. Ama şey diyor. Ama
Arkadaşlar bugün Ankara'dayım. Abla şu an hangi... Arkadaşlar şu an dediğim gibi şu an Ankara'dayım ve Cadının Evi diye bir yer var. Ben buraya daha önce sizin önerinizle gelmiştim. Daha önce Instagram takipçilerime sormuştum. Instagram takipçinin önerileriyle buraya gelmiştim ve Ankara'ya her geldiğimde buraya gelmeye başladım. Çok sevdim çünkü çok hoşuma gitti. Ya benim böyle şey mekanım oldu burası. Favori mekanım gibi bir yer oldu yani. Çok sevdim orayı, öyle söyleyeyim. Ben sizi çok seviyorum. Neyse dediğim gibi yarın e, Ankara'daki okullara da ziyaret edebilirim. Normalde bugün yarın bir okul daha ziyaret edecektik ama o okul iptal oldu arkadaşlar.
Yok, bir tane daha vardı.
Yarın
Yok ama Ayda mı yine? Ay. Ay daha.
Ankara için okula gelebilirim. O sizin güzel. Teşekkür ederim. Ben şöyle bir kalp yapacağım. Biraz zoomlamak istiyorum. Çok şey uzakta kaldım kamera. Fazla yakın oldum belki.
Şöyle değil mi? Çıkartayım. Güzel.
Ne?
Gözüküyor. Bunu çıkartıyor.
O oynuyor o yüzden mi?
Yapma yapma, çıkart.
Arkadaşlar bugün her yere gezdik. Bugün ne yaptık biliyor musunuz? Sabah kalktık. Sabah ne oldu biliyor musunuz? Sabah ben yedide kalktım. Dün gece on ikide yattım, sabah yedide kalktım. Wow. Neyse sabah yedide kalktım arkadaşlar. Bir saat falan şarkı dinledim. Saat sekize kadar uyanıktım. Kulaklıkla şarkı dinledim. Saat sekizde uyuyakaldım ve onda kalktım. Ne? onda kalktım. Anca birde çıkabildik. Çünkü hani onda kalktım da on birde hazırlanmaya başladım. Bir saatte makyajımı yaptım. İşte kombin seç, işte saçını yap, başını yap, çantanı hazırlarken arkadaşlar saat Adana'ya gelirim. Gelirim Adana'ya. Saat ya bir de çıktık arkadaşlar. Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir çok az takipçimle karşılaşmadık. Anıtkabir, Anıtkabir, Anıtkabir efsaneydi. Neyse. Anıtkabir'e gittik arkadaşlar. Anıtkabir'den sonra da şey yaptık. Ee,
Bir buçuk litre ne? Ben dedim yok.
Anıtkabir'den sonra arkadaşlar e, Anıtkabir'den sonra nereye gittik? Anıtkabir? Ha, Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gittik. Sonra Atakale'ye çıktık. Ankara Kalesi'ne çıktık. Atakule'ye gittik. <laughs> A V M'ye gittik. Şimdi Kızılay'dayız. Oha. Ne kadar çok... Anne biz, biz bugün çok gezmişiz.
Aynen.
Yorgun hissediyor musun kendini?
Evet, ayaklarım pert.
Ben çok yorgun hissediyorum biliyor musun? Yani sabah Anıtkabir, sabah birde Anıtkabir, Anadolu Medeniyetler Müzesi, Rahmi Koç Müzesi, Ankara Kalesi, Atakule ve şimdi de Kızılay.
Evet. Ama sabah da Kızılay'dı bu arada.
Çok yoruldum. Bu arada gerçekten yorgun hissediyorum kendimi. Abla İzmir'e gel. Geleceğim. Abla seninle orada karşılaştık hatırlıyor musun? Nerede? Cadının evinde mi karşılaştık? Olabilir. Bilmiyorum. Öyle emin değilim. Abla sen ürün alayım mı? Kaliteli mi? Sence benim ürünlerimin kalitesiz olma gibi bir ihtimali var mı? Arkadaşlar bu ürünler öyle diğer influencer ürünleri gibi değil. Yani ürünü satıp kendim bile kullanmazlık yapmıyorum. Her zaman üzerimde benim kendi taşlarımı görebilirsiniz. Bakar mısın? Her yerim ağrıyor. Şarj priz, priz, şarj, şarjım yüzde bir. Gerçekten se se sefevi mi deniliyor ona?
Ha? Ne?
Sefevi mi deniyor sürekli sefer yapan insanlara?
Hayır.
Ne?
<laughs> Seferi e, seyahatteyken oruç tutmama şeyine dikkat etme.
Ha evet, oruç tutmamak.
Ben şuradan takayım.
Vereyim.
Hangisini neye takıyoruz?
Bunu buna takıyoruz. Üstümüzü düzeltelim, bekleyin. Üstümüzü düzeltelim. Arkadaşlar bir şey sipariş ettik ama
Ben eşek gibi vuruyor.
emin değilim. Umarım güzeldir. Çünkü menüye bakmadan sipariş ettik. Adama dedik ki bize öner. O da okey dedi ve onu yedik yani direkt.
Ya. Heh. Ya ışık suratıma bir garip vuruyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar diğer, diğer telefonumun şarjı yüzde sıfır. Kimse ulaşamıyorum, kimseye şey yapamıyorum. Şarjım sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Teşekkür ederim. Oha. Anne oha. Bu arkadaşlar her şu an kafayı karıştırdık. Şu an telefon burada prizde bakın. Sırf size bakın. Sırf size canlı açmak için, canlı olmak için yaptığım şeyi göstereceğim. Bakın. Biz burada oturuyoruz, biz burada oturuyoruz arkadaşlar. Bu masayı oradan buraya çektik.
Hocam bir tane menüde ne varmış? Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler. O masayı buradan buraya çektik. Bakın tripod burada bu şekilde duruyor ve şarj da burada.
Öbür telefon şarjı orada.
Ay, öbür telefonun şarjı da şuradan bakın hop buraya geliyor. Şuradan hop buraya geliyor. Ve bu sırf burada canlı yayında olmak için. Sırf sizi sevdiğimizden ve canlı yayında olmak için bunların hepsi. Oha çok güzel sunum yapmışlar. Girl. Ba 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 bam. Güzel bir şey benziyor. Yani ilk kaşığı ben alıyorum. Ne kadar kat kat bir şey. Oha çok tatlı. Canım çekti demeyin arkadaşlar. Bir gün beraber yeriz. Oha. Çok güzel bu arada ve çok hafif. Wow. Harbi hafif ha. Ciddi hafif. Anne sen de al. Hmm. Anadolu Medeniyetler Müzesi. Evet, Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde karşılaştık. Çok tatlı takipçilerimle. Şu an bir oturamıyorum. Yani böyle otursam şimdi beni daha az görmek zorunda kalırım. Beni daha az göreceksiniz. Lütfen. Bir otur. Ah. Neyse. Bu arada arkadaşlar çok güzel vloglar çektim. Sabahtan beri zibilyon tane vlog çektim. Anne sen de ye. Sadece ben yedim.
Yiyorsan ye.
Tüm tatlıyı ben mi yiyeyim?
Evet evet ye.
Nasıl tüm tatlıyı ben yiyeyim anne? Evet, tüm tatlıyı yiyemem.
E, tamam yersin.
Annem tatlıyı bana getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir şey der misiniz lütfen? Dün aspava. Dün aspava yedik akşam. Tıka basa. Bugün sabah börek. Teyzem bizi geldikte börek yapmış teyzem. Öğlen bir şey yemedik. Kahve falan içtik. Az önce ben sushi yedim. Noodle, sushi ve um, soslu tavuk yedim. Annem burger yedi. Yani şimdi tatlı yiyoruz.
Eyvallah abi, estağfurullah, buyurun.
Gerçekten arkadaşlar bizim kilo her geçen saniye yükseliyor. Ma maalesef.
Güzel balık.
Şey pardon. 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 Benim duymuyor. Şimdi ben kahve sipariş etmiştim de. Eğer hazırlandıysa ice olabilir mi benim için de? Evet, laktozsuz latte. Sağ olun, teşekkürler. Arkadaşlar beni kimse duymuyor. Ben biraz sessiz mi söylüyorum? Gerçekten sessiz mi söylüyorum? Bugün arkadaşlar bir tane dükkana girdim, tamam mı? Dükkan, yani dükkan diyeyim, dükkan değil be, Rahmi Koç Müzesi'ne gittim. <laughs> Rahmi Koç Müzesi'ndeyim arkadaşlar. Oraya güvenliği eşyalarımı bıraktım. Çıkışta gelin al dediler, tamam mı? Ondan sonra şey, çıkışta güvenliğin yanına gittim. Güvenlik orada duruyor. Görüyorum güvenlikleri. Seslendim. Pardon, pardon dedim. Abi beş dakika boyunca durdum ve kimse bana cevap vermedi. Kimse bana bir şey de, bir şey demedi. En son ben çantamı aldım ve gittim arkadaşlar. Bana mı gülüyorsun? Neyse böyle, neyse böyle bir durum yaşandı. Ama biraz sessiz olunca kendimi böyle sessiz bağırıyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Chat karar verin. Şu duruş, şu fizik, bu bakış, kim? Şu duruş, şu duruş, şu bakış, şu fizik, kimse de. Şarkı mıydı o? Arkadaşlar şu an e, Ankara'dayım, İstanbul'da ve Ankara'da, Ankara Kızılay'dayım arkadaşlar. Ankara Kızılay'dayım şu an. Ankara kalp ben, Kızılay kalp ben. Ankara'yı seviyorum arkadaşlar. Ankara havalı yer ya. Ankara güzel.
Arkadaşlar galiba galiba benim lattemi zaten yapmışlar ve ben sonra ice istedim. Ve galiba benim lattemi şu an en baştan yapıyorlar. Özür dilerim kahveci adam. Özür dilerim barista abi. Çok sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar çok ayıp oldu. Merhabalar. <laughs> Gerçekten çok ayıp oldu bu arada. Ama olsun. Yine teşekkür ederim. Arkadaşlar cadının evine gelin. Cadının evine gelin, çok kibarlar. Çok iyiler, çok iyi insanlar.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sağ olsunlar, çok tatlılar. Hiç şey yapmadılar hani. Böyle. Biz zaten yaptık demediler. Reklam yok. Hop hop hop, reklam yok. <laughs> Geldim yiyorum o tatlıdan. Neredesin? Gel yanına selam ver. Neredesin? Bonekuli hangisi? Bu mu bu mu? Bu stokta kalmadı. Bu olması lazım.
Hangisi?
Rapunzel kolye bu.
Ha evet. Ama o şeyi uçuşsuz ya, o yüzden şaşırdılar herhalde.
Hı hı. Anne yer misin? Annemin amacı belli. Biraz hayvan insan olabilirim. Hiç ucundan. Hadi. Antep'e gel. Uf. Anne Antep'e gidelim. Antep'e gidelim.
Hmm. Değil mi?
Niyeyse Antep'e, Diyarbakır'a falan gitmeyi çok istiyorum. Antep, Diyarbakır, Van. Bir tane video gördüm arkadaşlar.
Resim çekmeliyiz zaten.
Van'da bir tane böyle şey göl ve kenarı böyle yeşillik falan. İsviçre sandım, meğerse Van'mış.
Van Gölü mü?
Hayır. Emin değilim. Emin değilim. <laughs> Galiba Van Gölü de olabilir, emin değilim. Van'da kaç tane göl var ki? Bilmiyorum. Abla yirmi üç... Aa. Anne biz yirmi üç Nisan'da ne yapacağız yirmi üç Nisan'da? yirmi üç Nisan'da bir yere gidelim. yirmi üç Nisan'da bir şey yapalım.
Daha yirmi üç Nisan hangi güne denk geliyor ona da bakalım.
Çarşamba.
Çarşamba mı? Aa, yakın o zaman yirmi üç Nisan pazar, bu çarşamba.
Ha.
İnanmıyorum.
Niye?
Daha uzak zannetmiştim.
Evet. Aa bir dakika, yirmi üç Nisan'da bir takipçimizin okul gösterisine gidebiliriz.
Nereye?
yirmi üç, yirmi üç Nisan'da bir takipçimizin okul gösterisine gidebiliriz.
Yakın olsun. Olur mu? İstanbul'da olsun yani.
Tabii canım, İstanbul'da.
İstanbul Avrupa yakasında.
Evet.
Ama yani çok kalabalık olur orası.
on dakikada şimdi yetişiyor mu? Benim abi
Sadece okula gideceksiniz, şeyden sonra, törenden sonra müdürün yanında el sallayacaksın. Resim çekmek yok.
Abla Bağcılar İnönü Ortaokulu'na gel.
Nereye?
Bağcılar İnönü Ortaokulu.
Ama müdürle konuşmaları gerekiyor.
Evet.
Müdürün seni davet etmesi gerekiyor. Başka türlü olmaz.
Tabii. Tabii. Habersiz gitmek olmaz.
Tabii ki.
Ben sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben çok seviyorum. Abla chat okuyup şarap yap. Ne?
Nereye geldi?
Nasıl yani?
Nereye gel diyorlar?
Vallahi Bahçeli Evler Ergüven İlkokulu.
Açık şimdi
Sizin anneniz böyle mi? Bana sürekli diyor, diyor, diyor ki dik otur, dik otur, dik otur. İnanla böyle oturacağım. İnan, inanla yamuk eğri oturacağım. İnanla eğri oturacağım.
Hastanede refakatçi kaldım.
Nasıl yani?
Ameliyat olursa.
Eğri oturmaktan mı? Ya bir de bu annelerin arkadaşlar, bu annelerin fix kolpası, tamam mı? Mesela kedi almak istersin der ki bizim der işte.